Merhaba arkadaşlar, ben Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Sudenaz Genç. Bugün eğitim sosyolojisi hocamızın bizlere ödev olarak verdiği Kültürel Darbe İdeoloğu Abdullah Cevdet ve Düşünce Hayatı adlı makale ile ilgili soruları cevaplayacağım. Birinci sorumuz, Abdullah Cevdet ile ilgili neleri biliyordunuz? Jön Türk fikir adamı, şair ve siyasilerinden olduğunu biliyordum. Öncelikle Abdullah Cevdet'in Osmanlı döneminde ve Türkiye'de batıcılık akımının önde gelen isimlerinden olduğunu, sonradan İttihat ve Terakki'ye dönüşecek İttihat-ı Osmani Cemiyeti'nin kurucusu beş tıbbiyelisinden biri olduğunu ve bu cemiyetin kurucuları olan beş tıbbiyeliği yani İbrahim Temo, İshak Sukuti, Mehmet Reşit ve Hikmet Emin'i biliyordum. iki. Abdullah Cevdet ile ilgili yeni neler öğrendiniz? Abdullah Cevdet'in İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin ilk nizamname taslağını yazdığını, İngilizlerle işbirliği yapan Kürt Teali Cemiyeti'nde de önemli roller üstlendiğini, açıktan etnik ayrımcılık müdafasında bulunmasa da çeşitli Kürt dergilerinde yazılar yazdığını, Jin gazetesi ve Jin dergisinde yayınlanan yazılarında fikirlerini ortaya koyduğunu, etnik farklılık ve özelliklerin uygulanmasını istediğini, Wilson ilkelerinin yayınlanması ile ilgili görüşlerini, Cenevre'de İçtihat Matbaasını kurduğunu ve bu derginin ilk sayısını çıkardığını, Kütüphane-i İçtihadi kurduğunu, ikinci. Abdülhamit ile hükümet erkanı hakkında çirkin eleştirilerde bulunduğu Bir Rüya adlı eserini yayınladığı için İsviçre'den sınır dışı edildiğini, ilk fikir eseri olan Dima yani beyin yayınladığını, dinin gereksiz olduğunu ve bilimle uyuşmadığını göstermek için Hollandalı oryantalist Dozi'nin İslam ve Hazreti Peygamber'e ağır eleştiriler yönelttiği iki ciltlik kitabı tercüme ettiğini öğrendim ve açıkçası bu davranışına çok şaşırdım. Üçüncü sorumuz, Osmanlı dönemi çocuk gazeteleri başlıklı çalışma ve bu makaleyi birlikte düşünecek olursanız neler söylersiniz? Osmanlı dönemi çocuk gazeteleri adlı makaleyi ve bu makaleyi birlikte düşünecek olursak, birisi Osmanlı döneminde eğitime, bilime, siyasete, ekonomiye, çocukların gelişmesine ve fikir sahibi olmasına verilen önemi içerirken, diğeri yirmi yedi Mayıs darbesinin gelişimini, dış güçlerin etkisini, on iki Mart olayının gelişimini, Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya ilişkilerini ve bu doğrultuda öne sürülen fikir adamlarının görüşlerini içermektedir. Yani bu iki makale bizim köklü gelişimimiz açısından oldukça önemlidir. Dördüncü sorumuz, eğitimde amaçların belirlenmesi bağlamında makalenin düşündürdükleri nelerdir demiş. Eğitimde amaçların belirlenmesi yönünde bu makale bana şunları düşündürmekte. Osmanlı Devleti eğitime, bilime, siyasete, bilgiye ve ekonomiye oldukça önem vermekte. Fakat bazı devletler Osmanlı'nın ilerlemesini engellemek amacıyla bazı girişimlerde bulunmaktalar. Yani on iki Mart olayı, darbe girişimi vesaire gibi. Osmanlı bu girişimler sonucunda yeterince ilerleyememekte ve Batı devletlerinden, Avrupa'dan her yönde geri kalmaktadır. Bu da bizim ileri görüşlü bir devlet olmamızı engellemiş ve eğitimde amaçlar belirlenememiştir. Yani şu an eğitimde geri kalmış durumdayızdır diye düşünüyorum. Bugünkü makalemizin soruları bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.